Bu Jurassic temalı parkta akıl almaz bir olay yaşandı. İnsanlar dinozorların arasından geçmeye çalışırken herkes çığlık atıyor, ısırılmaktan kaçıyordu. Ardından ortalık yavaş yavaş sakinleşti. Ama tam o sırada hiç kimsenin beklemediği şey gerçekleşti. Bu motosikletli iyilik yaparken beş bin dolar ceza yedi. Adam önündeki aracın benzin deposunun açık olduğunu fark etti. Büyük bir felaketi önlemek için kapağı kapattı ama bunun kendisine pahalı patlayacağının farkında değildi. Sağındaki çukuru görmeden içine düştü. Bunu gören polis onun kural ihlali yaptığını sanarak peşine düştü. Adam ne kadar açıklasa da sonuç değişmedi ve tam beş bin dolar ceza yedi. Bu adam polise birini ne kadar kolay soyabileceğini gösteriyor. Önce elindeki kalemle bir illüzyon yapıyor. Sanki yukarı fırlatmış gibi yapıp bir anda ağzından çıkarıyor. Sonra kalemi polise veriyor ve sıkıca tutmasını istiyor. Ardından kalemi gizemli bir şekilde arkasından çıkarıyor. Ama asıl şaşırtıcı olan bundan sonra başlıyor. Polise kalemi sağ elinde tutmasını söylüyor, gözlerini onun üzerine dikiyor ve şaşırmaya hazır mısın diye soruyor. Bu adam sahte bıçakla amcasına ufak bir şaka yaptı. Amcası başta çok sinirlense de gülerek diğer arkadaşına aynı şakayı yapmak istedi. Ama işler pek de istediği gibi gitmedi. İşte bu yüzden hile yapmak her zaman işe yaramaz. Bu halat tırmanma yarışında herkes soldaki adamın kazanacağını biliyordu. Rakibi bu yüzden hileye başvurdu. Tepeye varmadan aşağı inmeye başladı. Ama soldaki adam çoktan buna hazırlıklıydı. Bu adamlar ufak su birikintisini koca bir nehre çevirdiler. Önce suyu okyanusa bağlamak için küçük bir yol açtılar. Onlarca kişi beraber kazı yaptı ve sonunda su yavaşça akmaya başladı. Başlangıçta sıradan ve ufak görünen bu akıntı zamanla hız kazandı ve giderek daha güçlü bir hale geldi ve sonunda koca bir nehre dönüştü.
Bu mahkum kurşun geçirmez kafesten böyle kaçtı.
This is rarely seen today outside of Russia, where dangerous criminals
Adam polislerin ona bakmadığı bir anda bulduğu delikten girmeye çalıştı. Defalarca denedi fakat delikten sadece bacağı geçebiliyordu.
Which he is planning to do.
Durumu fark eden polisler hemen olaya müdahale etti. Adam sakince kaçmak için farklı yollar düşündü. Adeta bir profesyonel gibiydi. Tavanda kendisinin geçebileceği kadar bir delik fark etti ve hemen oraya yöneldi. Mahkum havalandırma borusuna gireceği anda polis hemen bacağından yakaladı.
He somehow escaped with a slap
Ama adam kaçmakta ısrarlıydı. Hatta ayağını bırakmaları için pantolonunu bile çıkardı.
Frazier's pants are coming off
Ama polisler elektroşok cihazı çıkarınca adam kaçmaktan vazgeçti ve hapsi boyladı.
and said he had no regrets about what he did.
Bu adam düşündüğünüzden çok daha güçlü. Vücut geliştirmeciler sıradan bir inşaat işçisine meydan okudu. Kurallar basitti. Ondan fazla ağır çuvalı düşürmeden taşımak. İlk vücut geliştirmeci çuvalları yerinden zorla oynattı ve sonrasında düşürdü. Diğer vücut geliştirmecisi kaldırmayı başardı fakat ilerleyemeden düşürdü. Ama şimdi sıra inşaat işçisindeydi ve gücün büyüklükte olmadığını öğretti.
Bu baba gözlerinin önünde oğlunun hayallerinin yıkıldığını gördü. Yarış başlamadan hemen önce motosiklet arızalandı. O anda bütün babalar yardıma koştu. Yarış başlayalı kırk saniyeyi geçmişti, umutlar tükenmeye başlıyordu. Ama o baba pes etmedi ve sonunda başardı. Oğlu yeniden yarışa döndü. Sizce bu baba saygıyı hak ediyor mu?
Bu adam insan vücudunun neler yapabileceğinin kanıtı. Çünkü bu sporcu arka bahçesinde normal bir şekilde spor yaparken farkında bile olmadan ağırlıklarla beraber makineyi de kaldırdı. Sonrasında ise yaşlı komşusu şu ilginç tepkiyi verdi.
Bilekleriniz kalın bir iple bağlansa ne yapardınız? İlk bakışta ipten kurtulmanın hiçbir yolu yok gibi görünüyor ama aslında çözüm düşündüğünüzden çok daha basit. Adam turuncu ipi bileğinin üzerinden geçiriyor. Ardından oluşan boşluktan elini kaydırıp çıkarıyor ve işte bu kadar kolay. Bu çocuğun kaderini bir kart belirleyecek. Tayland'da yirmi bir yaşına gelen her erkek kutudan bir kart çekmek zorunda. Eğer kırmızı çıkarsa önümüzdeki iki yıl askerlik yapması gerekiyor. Ama eğer siyah çıkarsa özgür kalacak. Çocuk heyecanla beklerken siyah kartı görünce sevinçten bayılıyor. Bu adam çölde kumun altında hareket eden bir şey görünce gözlerine inanamadı. Hemen arabasından inip incelemeye başladı. Kısa bir aranın ardından ise minik bir yaratık fırladı. İnsanlar ona kum balığı diyor. Çünkü tıpkı bir balık gibi kumun içinde yüzebiliyor. Zararsız olan bu canlıyı evcil hayvan olarak almak ister miydiniz?
Bu insanlar neden bu küçük deliğe girmeye çalışıyor? Çünkü içeride dünyanın en büyüleyici sırlarından biri saklı. İtalya'daki bu mağara güneş ışığı suya vurduğunda her yeri masmavi ışıkla kaplıyor. Sadece minicik bir açıklıktan girilebiliyor ve içerideki manzara insanın aklını başından alıyor. Görenler hayatlarında bir kez bile olsa bu anı yaşamak için milyonlarca kilometre yol yapıyor. Peki siz böyle bir mucizeye şahit olmak için o deliğe girmeye cesaret eder miydiniz?
Hiç insan boyutunda uçurtma görmüş müydünüz? Adam koca uçurtmayı iki eliyle zor tutuyor. Rüzgar öyle sert ki her an havalanacak gibi. Bir an geliyor, gerçekten gökyüzüne savrulacak sanıyorsunuz. Kalabalık nefesini tutmuş. Acaba uçurtma mı kazanacak yoksa adam mı? Bunu izleyince sıradan uçurtmalar oyuncak gibi kalıyor.
Daha önce cama nasıl şekil verildiğini görmüş müydünüz? Usta kalın bir cam çubuğunu alevin içinde ısıtıyor. Yumuşayınca dikkatlice bir ızgaranın üzerine bırakıyor. Ardından zemine yayıp metal çubuklarla ince kıvrımlar veriyor. Demir kalıpla son şeklini tamamladıktan sonra camı soğumaya bırakıyor. Bu işleme sıcak cam şekillendirme deniyor. Yüzyıllardır aynı teknikle yapılan bu sanat büyük sabır ve dikkat gerektiriyor. Ve sonunda cam soğuduğunda sıradan bir çubuk zarif bir sanat eserine dönüşüyor.
Bu makine kaynakçıların işini elinden alabilir. Çünkü elle saatler süren işi tek tuşla otomatik yapıyor. Üstelik insan elinden daha hızlı ve hatasız yapıyor. Ustalık gerektirmeyen bu cihaz ince parçalardan kalın metallere kadar her şeyi mükemmel şekilde birleştiriyor. Atölyede, otomotivde, ağır sanayide fark etmeden her yerde kullanılan bu makine sizce gelecekte ustaların yerini tamamen alabilir mi?
İşte Malezya'nın ünlü yemeği bambu pilavı. Diğer adıyla lemang olarak bilinir. Yapımı için önce boş bir bambunun içine muz yaprağı yerleştirilir. Ardından tuzlu Hindistan cevizi sütünde bekletilmiş pirinçle doldurulur. Odun ateşinde üç ila dört saat pişirilir. Sonuçta muz yaprağı aromalı, kremamsı ve hafif çıtır bir pilav ortaya çıkar. Peki siz bu ilginç yemeği denemek ister miydiniz? Bu dünyanın en iyi içeceği.
Kadın günlük taze kesilmiş meyveleri tezgahına diziyor, ardından bir bardağa meyve suyunu döküyor. Üzerine taze kesilen meyvelerden ekleyip son dokunuşu özel sosuyla servis ediyor. Sizce tadı nasıldır? Bu motorcuların en büyük kabusu. Adam sakince deposunu doldururken en korktuğu şey başına geldi. Benzin pompası kontrolsüzce akmaya başladı. Adam ne kadar denese de benzin pompası durmadı. Büyük bir felaketi önlemek için etrafındakilerden yardım istedi. Uzun bir çabanın ardından pompayı sonunda kapatabildi. Neyse ki kimseye zarar gelmedi ve yardım ekibi kısa sürede olay yerine ulaştı. Bu basit hileyle kolların daha güçlü görünecek. Muhtemelen insanların damarlarını çıkardığı videoları görmüşsündür. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Ön kolunuzu hafifçe sıkarak başlayın. on saniye bekledikten sonra kolunuzu kaldırın, ardından hızlıca indirip sihri görün. Bu adam berbere her hafta üç yüz dolar vermekten sıkılmıştı. Bir gün kendi kendine düşündü. Neden kendim kesmiyorum ki? Para biriktirmek için berberi dikkatle izlemeye başladı. İyice öğrendikten sonra evde denemeye kalktı. İlk denemesinde saçını öyle güzel kesti ki gören herkes profesyonel bir berberin elinden çıktığını sandı. Havada yakıt ikmali işte böyle çalışır. Uçak ucunda sepet bulunan bir hortum sarkıtır ve alıcı helikopter sert bir boru çıkarır. Boruyu dikkatlice soktuktan sonra yakıt aktarımı başlar. Bu işlem genellikle altı dakika sürer ve pilotlar aynı hızda kusursuz bir şekilde uçmak zorundadır. Bu sayede helikopterler çok daha uzun süre havada kalabilir. Bu Jurassic temalı parkta akıl almaz bir olay yaşandı. İnsanlar dinozorların arasından geçmeye çalışırken herkes çığlık atıyor, ısırılmaktan kaçıyordu. Ardından ortalık yavaş yavaş sakinleşti. Ama tam o sırada hiç kimsenin beklemediği şey gerçekleşti. Bu adam sahte bıçakla amcasına ufak bir şaka yaptı. Amcası başta çok sinirlense de gülerek diğer arkadaşına aynı şakayı yapmak istedi. Ama işler pek de istediği gibi gitmedi.